Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi, geçtiğimiz sezon yaşadığı ağır sakatlığın ardından bu sezon kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray'ın Konyaspor'la oynadığı altıncı hafta mücadelesinde yine ağları sarsmayı başaran yıldız oyuncu bu sezonki yüksek formunu sürdürdü. Karşılaşmaya ilk on birde başlayan Icardi ilk yarının son anlarında Yunus Akgün'ün şık topuk pasıyla sağ çaprazdan ceza alanına girdi ve düzgün bir vuruşla topu ağlara göndermeyi başardı. Bu golle birlikte bu sezon Süper Lig'de çıktığı beş maçta dört kez ağları havalandırmayı başaran Arjantinli yıldız takımının en golcü oyuncusu olmayı başardı. Öte yandan Mauro Icardi'nin attığı gol sonrası tribünlere dönerek uyku hareketi yapması gündem oldu. Icardi bu sevinci ilk olarak yaptığında Fenerbahçe'nin seçimi kaybeden eski başkanı Ali Koç'un Erden Timur için söylediği "her gece uyurken bizi düşün" sözleri üzerine yapmıştı.